Hattımızda e, Metropol'ün kurucusu Özer Sencar var. Merhabalar Özer Bey.
Merhaba.
E, bir anket yaptınız ve en fazla da başkanlık konuşulduğu için şimdi biz bugüne kadar yapılan anketlerde özellikle AK Parti tarafından verilen e, rakamlarda yüzde elli beş civarında Türk kamuoyunun başkanlık sistemine destek verdiği biçiminde bir sonuç duyuyorduk. Sizin sonuçlarınız biraz farklı anladığım kadarıyla.
O rakamlar doğru değil. O kamuoyu oluşturmak için yapılan e, şeylerdir. Gerçekle yakından uzaktan alakası yok. Biraz önce sizin sesinizi duyduğumda verdiğiniz rakamlar da doğru değil. Onlar da bize ait değil. Bizim rakamlarımızı değiştirerek birileri medyada kullanmışlar.
Öyle mi? Hmm.
Evet. Ee, başkanlığa destek
Gerçi evet.
Şubat ayında yaptığımız araştırmaya göre yüzde otuz dokuz. Karşı çıkanlar yüzde elli bir. Yani aleyhinde olanlar yüzde dokuz on civarında da kararsız ve cevapsız var.
Evet. Hı hı.
Dolayısıyla başkanlığa açıkça desteğini belirten kitle yüzde otuz dokuz. Geçen ay otuz sekizdi. Bir önceki ay otuz yedi idi. Ama başkanlığa destekte hafif bir artış var.
Hı hı. Türkiye'deki herhalde bu kaotik ortama mı bağlamak lazım bunu?
Bu birinci husus. Evet, bu terör olayları, kaotik ortam, terör olayları e, bu iş için uygun bir zemin, ortam oluşturuyor diye düşünebiliriz. Partilerin oy oranları verdiğimiz oy rakamları da yanlış.
Onu söyler misiniz bize?
AK Parti kırk, kırk yedi kırk sekiz, efendim C H P şu. E, seçimde çıkan sonuçlara bakın, aşağı yukarı aynısı.
Hiçbir şey değişmedi yani o günden bugüne.
Bu rakam, evet, değişen bir şey yok.
Bir enteresanlık yok mu?
C H P C H P mesela yirmi beş virgül üç çıktı bu ay.
<clears throat> Buyurun.
Seçimde çıkan da yirmi beş virgül üç.
Evet. Aynen.
A K P kırk dokuz buçuk çıktı, biz kırk dokuz dokuz bulduk. Yani o verdiğiniz rakamları sırf düzeltmek için söylüyorum bunları.
Evet. Tamam.
Ee, şeyin H D P'nin oyu kararsızlar dağıtıldıktan sonra on bir, on buçuk, M H P'nin oyu da on bir buçuk civarında. Kararsızlar dağıtılmadan ikisi de barajın üstündeler.
Yani bir baraj kaygısı yok onlar açısından da çünkü H D P'de çok konuşuluyordu.
Hayır var. Bugün seçim olsa hem C H P hem H D P hem e, M H P barajın altında kalma riski çok yüksek.
Öyle mi?
Dikkatli seçiyorum kelimeleri. Çok yüksek.
Farkındayım. Ee,
Yani bugün eğer Tayyip Bey bir seçim kararı alsa, erken acil ani seçim kararı alsa ne M H P'nin ne H D P'nin barajlaşma şansı ciddi alınır oranda yok.
erken seçim kararı alsa?
Dolayısıyla A K P dört yüz milletvekiliyle gelir.
Enteresan tespitler bunlar. Peki Türkiye şu, şu e, konuya bir açıklamanız var mı Özer Bey? Onu da çok merak ederim. İstanbul'da bomba patlıyor, Ankara'da bomba patlıyor, Güneydoğu'dan şehit haberleri geliyor. Bütün bunlar AK Parti'nin oyunda hiçbir değişiklik yapmıyor mu? Yani onun yönetememe hali olarak algılanmıyor mu?
Evet, bu
Ya da ekonomideki bu sıkıntılar ve benzerleri.
hayır. Şu anda öyle bir algı yok. Öyle bir şekilde algılanma söz konusu değil. Yüzde kırk dokuz virgül dokuz oy eğer çıkıyorsa ölçümde bu e, terör olaylarının veyahut da ekonomideki görünen ne kadar varsa o sıkıntıların AK Parti'nin oyunu azaltmıyor.
Sıkıntıları. Peki bunu muhalefete mi bağlamak lazım, bir siyaset bilimci olarak yanıt vermenizi rica ederim. Ya da Türkiye'deki e, medya medya e, organizasyonuna mı bağlamak lazım?
Ee, iktidarın oyunun sorunlara rağmen
Neye bağlamak lazım?
iki, iki boyutu var. İki boyutu var. Bir, e, iktidarın bunca yanlışına ve yıpranmasına rağmen oyu azalmıyor, muhalefetin oyu artmıyorsa burada muhalefet e, halka e, güven veremiyor. Biz bu ülkeyi yönetebiliriz mesajını güçlü ve doğru şekilde veremiyor demektir. Ama e, H D P'nin durumunu biliyoruz. Çok e, kritik e, günler yaşanıyor Türkiye'de, Güneydoğu'da ve Türkiye'de.
Çok da örselendi hem AK Parti hem P K K tarafından.
Bu H D P'nin oyunun azalmasına veyahut da en azından bir kısım H D P oylarının sandığa gitmeme şansı bile var. Olay olası. M H P'de ise tam bir komedi yaşanıyor. Ee, M H P bu haliyle seçime girse kesinlikle barajın altındadır ama o, bu barajın altına çekecek lider hala partinin başında kalmaya
Israr ediyor. Hem de mah- mahkemeler şunlar bunlar falan yani.
ısrar ediyor. Yani çünkü e, partisini düşünen bir anlayış biraz rakamlara bakarsa şapkasını alıp gitmesi gerektiğini görür. Ama liderler partisini değil kendilerini düşünürler.
Peki bu çerçevede e, sizin beklentiniz, aynı zamanda tabii siyasette çok yakından takip ediyorsunuz. Bir ani seçim midir? Başkanlık konusunda bir ısrarı herhalde siz de kabul edersiniz.
Şimdi mevcut e, durumda e, her şeyi ters çevirebilecek imkanlar da var. Yani alternatifler de var. Böyle bir şans da var.
Evet.
Bunlardan e, mesela Tayyip Bey'in hızlı bir şekilde başkanlığa gidememesinin e, temelde üç sebebi var. Bir, kendi adamlarına yeterince güvenmiyor. Başbakan ve başbakana çok yakın çalışan milletvekillerine güvenmediğini ben zannediyorum. E, çünkü biliyorsunuz anayasa değişiklikleri gizli, kapalı oyla yapılır. Orada fira verecektir AK Parti. Ne kadar fira verir ver, bilemem. Ama fira verecektir. E, dolayısıyla kendi ekibine güvenmiyor.
güvenmeyebilir diye düşünüyorum. Yani güvenmiyor derken bir bilgiye dayanarak söylemiyorum.
Evet, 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 evet.
Çünkü ben başbakanın başkanlık sistemi istediği kanaatinde değil.
Siyasi analiz yapıyoruz burada tabii. Evet.
İkinci önemli husus sahneye Abdullah Gül ve arkadaşlarının çıkması ihtimalidir. Ben böyle bir ihtimali görmüyorum ama kamuoyunda böyle bir beklenti, güçlü bir beklenti, arzu var.
Evet.
Abdullah Gül riskli işlere girecek birisi değildir. Ee, ama böyle bir beklenti var. Eğer çıkarsa e, Türkiye'deki siyaset sahnesini tamamen değiştirecek bir potansiyele sahip Abdullah Gül. Yani AK Parti'nin oyu yüzde otuzlara iner.
Evet.
Ee, Abdullah Gül'ün sahneye bir parti olarak çıkarsa oyları yüzde yirmi civarındadır.
Evet.
Üçüncü önemli faktör e, M H P'dir. Eğer M H P'de bir lider değişikliği olur ve özellikle, özellikle de Meral Akşener geçerse e, M H P'nin oyu on altı ile yirmi arasında bir yere yerleşir. Ve bu oyların tam tamamını AK Parti'den alır.
AK Parti'den mi alır onu? Hı hı.
Yani on puan kazanırsa diyelim yarım puanı C H P'den gelir. Veya işte kararsızlardan, şuradan, sandığa gitmeyenlerden gelir. Ama yedi sekiz puanı kesinlikle A K P'den gelir. Dolayısıyla en büyük game changer, oyun değiştirici, sahne değiştirici faktör M H P'de lider değişikliğidir.
C H P'den hiç bahsetmediniz.
C H P yerinde duruyor. Çekir, çelik çekirdek gibi yüzde yirmi beşlik bir oyu var. O oyda
Yukarı çıkması için bir ihtimal de görünmüyor anladığım kadarıyla.
evet, yani yukarı çıkmak için şansları e, olabilir. Değerlendirebilirlerse olur, mümkündür. Ama ben aşağı inmesini beklemiyorum. E, şu anda
Görüntü bu.
Şubat ayı ölçümüze göre oyu yirmi beş virgül üç, seçimde aldığı oy da yirmi beş virgül üçtür. Dolayısıyla A K P'nin oyu, C H P'nin oyunda seçime göre, bir Kasım seçimine göre en ufak bir değişiklik söz konusu değil.
Evet. Burada çok kritik bilgiler var.
C H, M H P ve H D P de on ile on bir arasında e, oynuyorlar. Kararsızlar dağıtıldıktan sonra. Kararsızlar dağıtılmadan H D P'nin oyu dokuz buçuk, M H P'nin oyu da on virgül dört. Bunun bir tek anlamı vardır. Hangi matematik dersini alırsanız alın bunu görürsünüz. Bu iki parti e, çok net bir şekilde barajın altındadır. Eğer bu halleriyle seçime giderlerse Tayyip Bey onları barajın altına gider, çeker.
Çok önemli bilgiler veriyorsunuz.
Çok kolay bir şekilde çeker. Tayyip Bey'in,
Seçim döneminde ne kadar başarılı propaganda, e, süreci yürüttüğünü görüyoruz zaten.
evet.
Biliyoruz.
Tabii burada muhalif medya olmamasını da e, hesaba katmak lazım. Türkiye'de artık e, tek yönlü şey var. Medya var.
Tam da onu sormuştum. Bunun da bir etkisi var anladığım kadarıyla.
Tabii etkisi var. Yani artık o e, iktidar medyası ne gösteriyorsa televizyonları, gazeteleri, halk onu görüyor.
Evet. Sırrı sakın.
Bu kadar net bu yani.
Peki, peki.
Bunu nasıl aşar muhalefet bilmiyorum.
Pekala. Çok teşekkür ediyoruz Özer Bey. Katıldınız ve gerçekten çok dikkat çekici bilgiler verdiniz.
İyi geceler, iyi akşamlar.